Hepinize yeni bir günden ve yeni bir videodan merhabalar sevgili izleyicilerim. Öncelikle kanalıma, sonra da bahçeme ve evime hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben kendi hayatım ve köy hayatım hakkında içerikler üretiyor ve bunları sizinle paylaşıyorum. Bugün de üç yıldan beri çekmek istediğim bir türlü e, nasip olmayan ev turu videosunu çekeceğim. Çok ahım şahım bir evim yok ama çok istediğiniz için çekmek istedim. Kısaca bir bahçemiz, sonra da evimi gezdireceğim. Hadi başlayalım. Bilmeyenler için burası bizim bahçemiz. Eski videolarımızı izlerseniz çok farklı bir bahçeydi burası. iki üç tane duvar vardı üst üste. O duvarlar depremde yıkılınca biz de buraya böyle bir duvar ördük. İşte toprak çektik. Bu duruma gelmesi için bahçeyle bayağı bir uğraştık. Evimiz de depremde hasar aldı. Çatı kısmı biraz bozulmuş. Onu hala tamir edemedik. Şu an eve astar vurmuşuz arkadaşlar. Bu boya değil. Seneye yaz ayında inşallah boyamızı da yapacağız. Normalde evimiz iki katlı olarak iki kat yapılacaktı evimiz. Ama ben evlenirken eşime tek kat yap dedim. Hani o zaman bütün masraflar bize aitti. Hani evlendikten sonra çok sıkıntı çekmek istemedim. Çünkü her şeyi borçla yapıyorduk. O yüzden ben de dedim ki hani çok fazla borçlanmayalım. E, alt katta yaşayalım. Üst katı ileride yapar yerleşiriz diye düşündük. Zaten deprem oldu. Depremden sonra üst kata taşınma gibi bir şeyimiz kalmadı. Zaten ben müstakil evleri daha çok seviyorum. Belki de üst katı yapmış olsaydık evimiz yıkılmıştı. Çünkü o ağırlığa dayanamazdım. Mimarisi zaten yanlış. Bakın şu üst kısımlar geçirmeli. Yani şöyle üst kısımları geçirmişler. Normalde onun olmaması lazım. Ee, olduğu takdirde de altlarına kolon dikilmesi lazım ki yapılmamış. Bunun örneğini çevremize çok fazla görebiliyorum. İnşallah bundan sonra evi yapan e, ustalarımız daha dikkatli olurlar. Çünkü insan evi bir kez yapıyor yani maalesef. Evimizin manzarası bu şekilde arkadaşlar. Tamamen dağlarla çevrili bir yerde oturuyoruz. Burada çok fazla maden bulunuyor arkadaşlar. Ee, genelde kıraç bir bölge. Yani az ağaç var. Ama zaten kayalık bir bölge. Yani ağaç yetiş, yetişmesi de biraz zor. Çünkü biz de dikemiyoruz. Yani her yer kaya. Mesela şu ağacı şuraya diktim. üç senedir aynı, yani büyümüyor. Kök salamıyor çünkü. Böyle evimizin etrafı bu şekilde. Şimdi içeri geçelim. Sizlere içeriği göstereyim. Burası salonumuz arkadaşlar. Şöyle bizleri çiçeklerimiz karşılıyor. Çok güzel kokuyorlar bu arada. Bunlar canlı çiçekler. Bahçeden topladım. Bu ayvalanın. Şu benim çalışma masam. Genelde YouTube ile ilgili içeriklerimi burada üretiyorum. Alta bir soba koydum çünkü ayağım çok üşüyor altyazı falan eklerken. Burada kaktüsümüz var. Bunun adı kıllık hor. Yani eğri şapkalı demek. Bunun kayınvalidem ismini koydu.
Burada Aybala'nın kitapları var. Dayanamadım, gittim aldım. Heves ettim. <laughs> İlk ansiklopedisi. Böyle birkaç tane kitap aldım. Bunlar benim okuma kitaplarım işte. Böyle. Burada da koltuk takımımız var. Şöyle dağ manzaralı odamız, salonumuz. Her ne dersi diyorsanız artık. Salon ve oturma odamız bir. Başka oturma odamız yok yani. Hem bütün misafirlerimizi burada ağırlıyor. Günlük yaşantımızda da burada oturuyoruz. Ev turu nasıl çekilir onu da hiç bilmiyorum. Ben içimden geldiği gibi anlatayım en iyisi. Çiçeğim var. Deve tabanı diyorlar bunu. Yıllardır bizimle yaşıyor. Şurada e, playa var. E, burada YouTube plaketim var. Kur'an-ı Kerim'imiz. E, orada yine kitaplarım. Bu şekilde küçük bir e, köşe yaptık buraya. E, şu an sonbahar olduğu için şu karşı evler biraz gözüküyor. E, İlkbaharda ve yazın ağaçların yapraklarından dolayı karşı evler de gözükmüyordu. Sadece dağ gözüküyor. Böyle güzel yani. E, buraya gelen yabancı arkadaşlarım, yani buraya ilk gelenler böyle biraz e, tuhafına gidiyor. Çünkü karşıda kocaman bir dağ var. Biraz ürkütücü de geliyor bazı insanlara. Bu duvar süsümüz. E, sobamız. Çok soran olmuş nereden aldınız diye. Malatya'dan aldık arkadaşlar. E, şu an için memnunuz. Sadece camı çok kirleniyor. Çünkü kömür de kullan, kullanıyoruz. Yani sade odunla ısınmamız mümkün değil. E, biz çok memnunuz. Fırını da çok güzel pişiriyor. Çok çabuk pişiriyor. Geç soğuyor. Yani genel olarak memnunuz. Diğer sobamızdan daha iyi. İç kısmı da çok geniş olduğu için büyük odunları da atabiliyoruz. Ee, ama naylon vesaire böyle şeyler yakmıyoruz. Hani e, yıpranmaması için. Şurada televizyonumuz vardı. Onu kaldırdık Aybala için. iki yaşına kadar ekrandan uzak durması gerekiyor. O yüzden biz de e, izlemeyeceğiz yani onun için. Televizyon olunca ister istemez açıyorsun. İster istemez karşısında, karşıda görüyor. Ona maruz kalmaması için kaldırdık. Başka bu kadar. Yani çok zaten kalabalığı sevmiyorum ben. Sıkılıyorum. Böyle her üstüme üstüme geliyor eşyalar. O yüzden fazla eşyaları evimde tutmuyorum, barındırmıyorum. Bana lazım mı olabilecek e, şeyleri elimin altında bulunduruyorum. Çünkü hem temizliği zor oluyor. E, kalabalık ortamları da sevmem. Kalabalık, e, çok kalabalık evleri de sevmiyorum. Bu halıyı kaldırıyoruz. Yazın başka halı seriyoruz şöyle ortaya. Kışın soğuk olduğu için her yeri kapatıyoruz arkadaşlar. Başka türlü ev ısınmıyor. Kapıları açıyoruz ki e, bütün ev ısınsın. Bu şekilde.
Burası ara, ara koridor arkadaşlar. Çamaşır makinemizi buraya koymak durumunda kaldık. Çünkü yer yoktu. E, burası bodrum kat olacaktı normalde. Biz de üst kata yerleşecektik. E, ama işte dediğim gibi depremden dolayı üst kata artık yerleşemeyiz. Bu küf sorunundan daha önce bahsetmiştim. Bakın şöyle evin alt kısımlarını e, şuradan şöyle şuraya kadar gitti. Biz bir kere kazıdık. Üstüne tekrar alçı yapıp boya sürdük ama tekrar e, oluyor arkadaşlar. Tekrarladı yani. En kısa zamanda bir çözüm yolu bulmamız gerekiyor. Burada lavabo ve tuvaletimiz var. Burası da mutfağımız arkadaşlar. Böyle girişte bir masa var. Ee, kahvaltılarımızı ve akşam yemeklerimizi burada yapıyoruz. Burada yiyoruz. Yine karşımızda dağımız. Şöyle mutfak dolaplarımız. Mutfak dolaplarını yine tanıdık bir marangozda yaptırdık. Ben <laughs> video çekeceğim için evi bayağı toparladım. Bu kadar düzgün değil yani. <laughs> Domatesler arkadaşlar bakın bahçemizdeki domatesler hala var. Bunları yeşilken topladık. Böyle evde kendi kendine olgunlaşıyorlar. Mutfak tezgahımız da bu şekilde. En uygunu buydu. O yüzden bunu aldık o zaman. O zaman yani beş sene önce bin beş yüz T L'ye almıştı eşim. Ocağımız ve davlumbazımız. Davlumbaz hiçbir işe yaramıyor bence. Bilmiyorum sizin evinizde işe yarıyor ama bizim evde hiçbir işe yaramıyor. Çünkü açtığım halde bütün koku eve giriyor. Bence sadece süs için yapılmış bir şey. Fırınım da kirli. Bir an önce silmem lazım. <laughs> Evimizde çatlaklarımız var. Şöyle zaten hala artçı depremler oluyor ara sıra. Ee, oldukça da çatlaklar daha çok açılıyor. Bakın şöyle pencere kenarları, yine şuralar, kolun kenarından yukarıya. Yani genelde bütün odalarda var arkadaşlar. Böyle geniş açıyla çekince ev çok büyük gözüküyor. Aslında böyle büyük değil. Bakın size normal açıyla göstereyim. Böyle. E, böyle çekim yapınca kişiler ve mekanlar daha geniş görünüyor. Ama aslında öyle değil arkadaşlar, bakın. Burası da yatak odamız arkadaşlar. Burada bir makyaj masası işte. Fazla eşyalarımı buraya koyuyorum. Aybala'nın tokası.
Bunları Çanakkale'den almıştım. Böyle buraya astım. Bu Kemal'in bana e, uzun zaman önce aldığı bir hediyeydi. Rüzgar esti, yere düştü ve kırıldı. Ben de atmaya kıyamadım ve buraya indirdim. Aybala'nın e, eşyaları. Bu odayı bununla ısıtıyoruz. E, bu da Aybala'nın beşiği arkadaşlar. Şöyle alt kısmına şunu serdim ki sıcak olsun. Çünkü çarşaf buz gibi oluyor. Bunlar oyuncakları. Bu çıngırağı. Bu dolabı Aybala için yaptırdık arkadaşlar. Mağazalara da baktık ama çok pahalı ve istediğimiz gibi değildi. Biz de marangozda yaptırmaya karar verdik. Eniştemler de Malatya'da bu işi yapıyor. Ee, onlar yaptı. Sağ olsunlar, güzel yaptılar. Bir tane de çocuk odasında, onu da göstereceğim. Şu an için Aybala bizimle beraber bizim odamızda uyuyor. iki yaşına kadar burada uyuyacak. Ondan sonra bakacağız artık. Bir düzen oluşturup ona da bir oda yapabilirsek ayrı bir odaya alacağız. Burada işte böyle oyun halısı var. Arkadaşım verdi. Kendi kızının eşyalarını verdi sağ olsun. Yine bunu da aynı arkadaşım verdi. Yine işte mesela şunları. Bakın bunların hepsini arkadaşım verdi. Bunlar da hediye geldi Aybala'ya. Şerife abladan, Ankara'dan hediye geldi. Sağ olsun e, Aybala için örmüş. E, bu da Aybala'nın ilk resmi. Anne karnındaki resmi arkadaşlar. Böyle buraya koydum. Diğer resimlerini hiç çıktısını alamadık. Alırsak onlardan birini de buraya yerleştiririm. Ve burada şey var. Kemal'le benim fotoğrafım var. Bu nişan fotoğrafımız arkadaşlar. O zaman Mart ayıydı. Kar yağmıştı ve kar buz tutmuştu. Batmıyordunuz yani karın üzerinde. Yaklaşık bir metrelik kar vardı. Biz de karın üzerine çıkıp böyle fotoğraflar çektik. Güzel zamanlardı. Böyle. Bu da düğünden kalan bir fotoğraf. Biz dış çekim yapamadık arkadaşlar. Zaten evin içerisinde böyle büyük fotoğrafları da sevmiyorum. Bu şekilde yeterli oluyor. Arada bakıyoruz işte. Düğünde böyle kabarık bir gelinlik giymiştim ama çok kabarık değildi, A kesimde. Ama yine de e, yürüyemiyordum. Yani yürürken zorlanıyordum. Pişman oldum. Yani keşke şimdi e, yine aynı güne geri dönsek e, daha böyle rahat bir şey giymek isterdim. Evleneceklere de buradan <laughs> seslenmiş olayım.
Burada banyomuz var. Burası da çocuk odası arkadaşlar. Tabii çocuktan başka her şey var bu odada. <laughs> Şöyle şu kısma şeker ve e, bulguru koyduk. Yer olmadığı için. Şu kısma unlarımızı koyduk. Mısır unu, buğday unları. Burada elektrikli sacım var. Bazen üzerinde şey ekmek pişiriyoruz, gözleme pişiriyoruz. Yani benim ekmekliğim olmadığı için arkadaşlar böyle her şeyimi evin içine koymak zorundayım. Çünkü fare yer. Yani dışarıda bırakırsam merdiven altında ya da çatıda fare yer. O, o yüzden burada saklıyorum. Burada derin dondurucumuz. İşte şurada kışlık kurutmalıklarım. Bu da yufka ekmek arkadaşlar. Üzerine örttüm ki kirlenmesin. Şöyle göstereyim. Bakın. Bunlar da bağlama arkadaşlar. Bu benim bağlamam. Çalamıyorum ama öğrenmek e, nasip olmadı bir türlü. E, bu da Aras'ın bağlaması. Bunu Azerbaycan'dan bir izleyicimiz yaptırdı, gönderdi. Aynısını Çınar'ı da yaptırdı. Üzerinde isimleri yazıyor. Kendi branşında çalışan bir müzik öğretmenleri olmadığı için onlara saz eğitimi verecek kimse bulamadık. Köye de kimse gelmiyor. Buraya da kimse gelmiyor. O yüzden bakalım ileride inşallah onların da öğrenme şansları olur. Sazları hazır ama <laughs> öğretmen bulamıyoruz. Bu da o diğer dolabının devamı. Bunu da bu şekilde yaptırdık. Eşyalarını yerleştirdim. İç kısmını göstereyim. <laughs> Burada patikleri falan var. Hırkaları. Bunların bazıları yeni, bazıları da arkadaşım sağ olsun gönderdi. Kendi kızının eşyalarını. Öyle sağ olsun bütün eşyalarını gönderiyor. Bunlar da elbiseleri. Kimisi yine hediye, kimisi de e, yine arkadaşımın de, kızının eşyaları, Deniz'in eşyaları. Bakın çok güzel elbiseler. İnşallah benim kızım da bir bunları giyer. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.